Özgür Kuş Evi'ne hoş geldiniz. Bugün konumuz kuşlarımıza ne vermemeliyiz? Hani ne verelim, ne versek daha iyi olur değil de neyi vermeyelim? Bunların başına gelen belli başlı ürünler var. En çok yaptığımız hatalardan şeker var. Şekerli ürünler. Yani fruktoz içeren ürünler, laktoz içeren ürünler. Bunların yelpazesi çok geniş. Belli başlı sayacak olursak laktoz içeren süt ürünleri diyelim. E, laktoz içerir. Kuşlarımız için zararlıdır. E, fruktoz içerir şeker. Bazı işte meyveler mesela avokado çok zehirdir, verilmez. E, meyvelerin çekirdekleri kesinlikle verilmez. Temizlenip ayıklanıp verilmesi gerekir. Elma, armut gibi e, başlıca meyveleri verdiğimizde de çok az olması gerekiyor bu miktar.
Çağlar Fidan'dan Çentik makamında şarkılar dinlediniz.
Yani öğünlerinin meyve olarak öğünlerinin yüzde beşini geçmemesi gerekiyor. Sebze de yüzde on beş ile yüzde yirmisi arası kalması gerekiyor.
Covid on dokuz adıyla bilinen yeni koronavirüs, insanda solunum yolu hastalıklarına yol açan bulaşıcı bir hastalıktır.
Bunu geçmemesi gerekiyor. Başlıca olarak kuş yemiyle beslememiz gerekiyor. İşte çimlendirilmiş buğday olsun, işte daldarı olsun, kuş yemi.
Kuluçka süresi iki ile on dört gün arasında değişmektedir.
Bunlarla beslememiz gerekiyor. Ana, ana öğünü bunların olması gerekiyor.
Bu hastalıktan korunmada kişisel hijyen kuralları çok önemlidir.
Diğerleri yüzde beş ila yüzde on beşe geçmemesi gerekiyor. Ona göre ayarlayın.
Bütün korunma kurallarına rağmen kendinizde veya yakınlarınızda yüksek ateş, öksürük, halsizlik ve nefes darlığı gibi belirtiler görüyorsanız derhal bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Kuşlarımızı kesinlikle soframızdan uzak tutalım. Çünkü bize alışık olan kuşu saldığımızda direkt sofraya yemeğe bizle beraber iştirak ediyorlar. Bunun olmaması gerekiyor. Biz yemek yerken kesinlikle dışarı çıkmaması gerekiyor. Çünkü bir şekilde aradan dereden girecek o, burnunu uzatacak oraya.
Unutmayın, bir insanın sağlığı yüzlerce insanın sağlığını etkileyebilir.
Ama şeker, fruktoz alacak ama laktoz alacak. Bunların hiçbirini istemeyiz. Bunlar zararlı kuşlarımız için. Bir zararlı da yine meyve verirken diyelim ısırdık meyveyi, e, kuşumuza veriyoruz.
Evinizde bir konuk, iş yerinizde arkadaş, bir yolculukta yoldaş.
Bizim tükürüğümüz, salgımız e, kimyasını bozuyor, metabolizmasını bozuyor kuşumuzun.
T R T Nağme daima sizinle.
Sindirim sistemine inanılmaz etkisi var ağzımızdaki salyanın, tükürüğün. Kuşlarımızın üzerinde sindirim sistemine çok büyük zararları var.
Dakika Anadolu Karnavası topluluğundan Nacihan Faslı dinleyeceksiniz.
Bunu çok fazla yapıyoruz. Bunu bilmeden yapıyoruz.
Yöneten Ebru Darvas, aranjmanlarını tamburla Pelin Kocakaya
Bunu uzak duralım. Bundan yapmayalım. Dediğim gibi mümkün olduğu kadar işte dallarıyla, çimlendirilmiş buğdaylarla, kuş yemiyle besleyelim kuşlarımızı. Soframızdan uzak tutalım. Soframıza kesinlikle yaklaştırmayalım. Sağlıklı kümesler, sağlıklı kuşlar diyorum. Özgür Kuş Evi'nde kalın.